Sinema yalnızca görsel bir eğlence aracı olmanın ötesine geçip duygusal ve psikolojik bir yolculuğa dönüşebilen nadir sanat dallarından biri şüphesiz. Bu yolculuklar bazen derin bir melankoliyi, içsel bir yalnızlık duygusunu keşfetmemize olanak tanır. Bu videoda sinemada melankolinin nasıl işlendiği üzerine düşündüğümde aklıma gelen birkaç önemli filmden sizlere de bahsetmek istiyorum. Melankoli sadece bir duygu hali değil. Aynı zamanda sinemanın gücünü test eden bir tema. Karakterlerin içsel dünyalarını derinlemesine keşfederken izleyiciyi yalnızlığa doğru sürükleyen bir anlatı. Sinemada oldukça etkili bir yöntemdir bu. Bir Konuşabilse filmi Sofia Coppola'nın en etkileyici yapımlarından biri olarak bu melankoliyi çok başarılı bir şekilde yansıtır. Bill Murray ve Scarlett Johansson'ın başrolünde olduğu film, Tokyo'da birbirine yabancı olan iki kişinin içsel yalnızlıklarını bulma yolculuğunu anlatır. Filmdeki her an sessizliğin ve birbirine söylenen kelimelerin ötesinde bir anlam taşır. Bu da izleyiciliğe sözlerin yetersiz kaldığı bir melankoli dünyası sunar. Bunun başka bir örneği ise Her. Spike Jonze'un bu filmi aşka ve yalnızlığa dair oldukça derin bir bakış açısı sunar. Baş karakterimiz teknolojinin gelişmesiyle birlikte yalnızlığın bir yapay zekaya doldurmaya çalışırken film izleyicinin insan ruhunun en derin noktasına götürür. Burada hem romantizm hem de melankoli birbirine karışarak yalnızlığın bazen nasıl evrimleşebileceğini gösterir. Melankoliye dair işlenen diğer önemli bir tema ise Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Charlie Kaufman senaryosuyla dikkat çeken bu filmi hafızadan silinmiş bir aşkın ardından kaybolan duyguları geri getirmeye çalışan iki insanın hikayesini anlatır. Film, unutmanın ve kaybetmenin acısının melankoliyle nasıl şekillendirdiğini anlamamızı sağlar. Aynı zamanda ilişkideki karmaşıklığı insan doğasının derinlikleriyle sorgular. Bunların ortak bir noktası var. İzleyiciliğe yalnızlığı ve kaybın bir biçimi hissettirebilme gücüdür. Sinema sadece bir hikaye anlatmakla kalmaz. O hikayenin duygusunu da izleyiciye geçirebilme yeteneğine sahiptir. Bu filmlerdeki karakterler kelimelerin yetersiz kaldığı anlarda izleyiciye yalnızlıklarını, kayıplarını ve içsel boşluklarını derinden hissettirir. Sonuç olarak sinema sadece eğlencelik ve bir mecra olmanın çok ötesinde. Sinema bizi düşündüren, duygusal olarak saran ve zaman zaman içsel dünyamızla da yüzleşmemizi sağlayan bir sanat dalı. Melankoli ise bu yüzleşmenin en derin ve en sert yollarından biri. Bir filmi izlerken sadece görsel estetiğe değil, karakterlerin içsel yolculuklarını da takip etmek sinemanın gücünü de anlamamıza yardımcı oluyor şüphesiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sinemada melankoli ile ilgili görüşleriniz varsa yorumları bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.